Okulumuzun hayırsever iş adamı Hüseyin Özkan tarafından 15 Ekim 1986 tarihinde temeli atılmış, 9 Mart 1987 tarihinde de ortaokul olarak eğitim öğretime başlamıştır. Daha sonra ilköğretim olarak hizmet vermeye devam etmiştir. 2009 yılında devlet tarafından 4 kat projeli tek katlı yeni bina aynı bahçeye inşa edilerek eğitim öğretime açılmış ve halen 4+4+4 kapsamında okulumuz eğitim öğretime ilkokul olarak devam etmektedir. Aydın Çine Hüseyin Özkan İlkokulu, bir müdür, bir müdür yardımcısı, 27 öğretmen, bir hizmetli ile eğitim öğretim hizmeti vermektedir. Okulumuzda toplam 461 öğrenci eğitim görmektedir. Okulumuzun 4922 metrekare kullanım alanı vardır. Hüseyin Özkan İlkokulu olarak 2019 yılında önceki yönetimlerden alınan bayrağı daha ileriye taşımak için Okul Aile Birliği olarak okulumuza yenilikler katmayı planladık. Öncelikle A blok girişine yeni bir Atatürk köşesi yapıldı. Okulumuzun daha önceki zamanlarda almış olduğu ödüller buraya yerleştirildi. Tam karşısına çizimi tarafımızca yapılan öğretmen panosu yapıldı. Orada bulunan Atatürk köşesi B blok girişine yerleştirildi. Sınıflar aynı renklerde boyandı. Yine sınıflara aynı şekilde pano ve askılıklar yaptırıldı. Sınıflara diğer okullarla iletişime geçilerek mevcut akıllı tahtalar istendi ve beklemeksizin akıllı tahta ile eğitime geçildi. Koridorlara isimler verildi ve o koridorlarda bulunan sınıf kapılarına uygun şekilde kapı giydirmeleri yapıldı. Öğretmenler odası yenilendi. Yeni koltuklar kondu ve öğretmenlerimizin dinlenerek derse girmeleri için gerekli ortam hazırlanmaya çalışıldı. 10.000 okul projesi kapsamında okulumuz A blok 2. katın zemini fayans yapıldı. A blok ön kapı girişi etkinlikler için büyütüldü. Tüm sınıfların kapı kolları değiştirildi. Kapı çarpmalarını önlemek için kapılara kilit sistemi yapıldı. Öğretmenler odasına yeni dolap ve masa yaptırıldı. Sınıflarda kullanılacak materyaller için dolap konularak öğretmenlerin istekleri doğrultusunda sınıf materyalleri alındı. Okulumuz eski binasının lambaları değiştirildi. Okul bahçesi çiçeklendirildi. Arka bahçe kontrolsüz alan olduğu için kapatılarak uygulama bahçesi ve açık alan dersliğine çevrildi. B blok arka bahçesi ana sınıflarına ayrıldı ve bahçeye zeytin ağaçları dikildi. Ana sınıfı mevcutlarının çok olması nedeniyle bahçede daha önce yemekhane olarak kullanılan oda ana sınıfına dönüştürüldü. Bahçeyi özellikle yağmurlu havalarda velilerin bekleyebilmesi ve öğle arası kalan öğrencilerin yemeklerini yiyebilmeleri için kamelya yapıldı. Arka bahçe kapısı yenilendi ve önüne öğrenci güvenliği için bariyer konuldu. Bahçeye yeni oyun alanları yapıldı. Mevcutta bulunan oyun çizgileri yenilendi. Futbol ve handbol için kaleler konuldu. Basketbol potaları yenilendi. Bahçede bulunan ana sınıfının çatısı yenilendi. Etkinliklerde kullanmak için ses sistemi alındı. Okulumuza bir kütüphane kazandırıldı ve her yıl kütüphaneyi kitap açısından zengin hale getirmeye çalışıyoruz. A blok önünde yer alan Atatürk büstü yenilendi ve B blok önünde yer alan Atatürk büstü üzerine yazılar asıldı.
Okul olarak yenilikleri takip ediyor ve öğrencilerimizin daha iyi şartlarda eğitim görmeleri için uğraşıyoruz. İyi bir öğretmen kadrosuna sahip olan okulumuz, öğretmeni, idari kadrosu, kantin işletmesi, yardımcı personeli ve okul aile birliği olarak kocaman bir aileden oluşuyor. Kararları birlikte alıp daha ileriye nasıl gidebiliriz diye çalışmalarını sürdürüyor. Okul mevcudu 330 iken şu an 461 öğrenciye eğitim vermekteyiz. İlçede adından söz ettiren, yükselişte bir okul olmaktan gurur duyuyoruz.